Arkadaşımla keşif yaparken yedi yıldır sahip olduğum köpeğimi lavların içine attı. İşte o zaman intikam almaya ve bir tuzak kurmaya karar verdim. Fakat o çok akıllı ve hepsinden kaçtı.
Vazgeç aptal kurbağa. Asla yakalayamayacak kadar aptalsın.
Ama bu sefer sahte bir merdiven yaptım ve aşağıda kaçmanın imkansız olduğu bir lav havuzu var.
Sadece lavanın üstüne kapı koyarak kendimi korumam gerek. Ne kadar da aptalsın.
Şuna inanamıyorum. Başka bir şey düşünmek için eve gidiyorum. Bekle, o da ne? Kurbağam için hediye mi? Harika. Belki annemdendir.
Buna inandığına inanamıyorum. O tuzağı büyükannem bile kullandı.
Sonra The Nerd'i izledim. Ta ki madene gidip evini havaya uçurana kadar. Ne kadar kötü bir şans. O buna hazırlanmıştı. Ama benim hala bir planım var. O gittiğinde tüm eşyalarını tam buraya bıraktı. Ama o benim elimde bir sürü bekçi doğurma yumurtası olduğunu bilmiyor. Ve ne yapacağımı tam olarak biliyorsunuz. Onları evinin etrafına saklamak. Doğmaları için biraz ses çıkarın ve bekleyin.
Vay ne harika bir gün. Çok fazla şeyle uğraşmaktan yoruldum. Biyografideki bağlantıdaki modlar harika ve... Ne? Eşyalarım. Gizlice dolaşmama izin ver ve kahretsin.
Bu gece beğeni bırakmayanın ayağını kaydıracağım.